Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikte D C Comics'teyiz ve sesli çizgi romanda alternatif bir dünyaya seyahat ediyoruz. Ana evrende değiliz. Dark Knights of Steel, yani Çelik'in Kara Şövalyeleri adlı çizgi romanı okuyacağız. İki bölümden oluşacak. Toplam on iki fasikül var. Dolayısıyla biraz uzun. Hemen iki not düşeyim. Birincisi, bu altı fasikülden oluşan ilk bölüm yeni bitti. Baskısı yeni bitti yani. Dolayısıyla altı fasikül daha bekleyeceğiz. Biraz sabır rica ediyorum. Yani yok, belki çok uzun sürerse üç bölüme çıkarabilirim. Ama şimdilik iki bölüm düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla ikinci bölüm için biraz beklememiz gerekecek. Altıncı fasikül, bu son fasikül Mayıs iki bin yirmi ikide çıktı, yani bu ayda. Dolayısıyla, e, çok yeni bir çizgi roman. İkinci konu, büyük ihtimalle bu bir Elseworld hikayesi. Yani ana evrende olmadığı kesin de hangi dünyada olduğu belli değil. Yazar Tom Taylor, Taylorverse mü, onun evreni mi, yoksa bir Elseworld mü? Genelde Elseworld hikayelerinin kapağında logosu oluyor Elseworld'ün. Diğer diyar diye söyleyelim, diğer dünyalar. Ama olmayan da var. Mesela ilk çizgi roman, e, Gotham by Gaslight, o bir Elseworld hikayesiydi. İlk Elseworld hikayesiydi ama üzerinde logo yoktu. Sonradan kabul edildi gerçi. Bu da bir Elseworld olsun diye oraya yerleştirildi ama reprintleri de sonradan baskında da logo yok. Dolayısıyla, e, olmayabiliyor. Bekleyeceğiz. Bakalım D C Comics zamanla bunu hangi dünyaya koyacak? Kendi dünya numarasını verecek. Yazarın işte Taylorverse diye kendi dünyası mı olacak? Yoksa Elseworld hikayesidir bu diye mi açıklanacak? Onlara bakacağız. Infinite Frontier ile birlikte Omniverse oluştu. Omniverse'de Elseworld dünyasının önemli olacağı söylendi. Şimdilik Elseworld'e dair ciddi bir hikaye yok. Belki bir başlangıç olabilir. Bekleyelim, birlikte görelim. Ana dünya olmadığı için buradaki karakterler ismen benzerlik taşıyor. Bazıları aynı, bazıları benzerlik taşıyor ama ya Batman şöyle değil miydi, ya Superman böyle değil mi diye, diye hiç düşünmeyin. Bu bambaşka bir evren, bambaşka geçmişleri var, bambaşka karakter özellikleri var. Dolayısıyla oralara takılmayın, hikayenin keyfini çıkarın. Dark Knights of Steel başlıyor efendim. Superman'in bilindik hikayesi gibi başlıyor hikayemiz. Krypton'dan dünyamıza, taşraya düşen bir kaçış kapsülü. Fakat bu kapsülden tek bir bebek çıkmıyor. Bir aile çıkıyor. Üstelik bu kapsül yirminci yüzyıla değil, Orta Çağ'a düşüyor. Kapsülün içinden Kal-El'in babası, annesi ve annesinin henüz karnında olan Kal-El çıkıyor. Tam o sırada Kal-El'in doğumu başlıyor. Babası doğuma yardımcı olacak ki yakınlardaki bir kalenin askerleri etrafını sarıyorlar. Baba Jor-El onlara sakin olmaları için yalvarıyor. Ama askerler oklarını ateşledi bile. Jor-El ailesini korumak için ısı bakışlarına başvurmak zorunda kalıyor.
Bu sırada çok uzaklarda bir kulübede Constantine adında bir büyücü transa geçmiş. Zihnine bir öngörü geliyor. Göklerden gelen tanrıların krallığının sonu olacağı haberini veriyor bu öngörü. Kralın ismi Kral Jefferson olarak geçiyor. Constantine onun sağ kolu. Bilmeyenler için söyleyelim, Kral Jefferson ana evrende Jefferson Pierce ismiyle biliniyor. Çok yüksek voltajda elektrik kontrolü olan bir vigilante. Batman'le yakın çalışan Outsiders'ın bir üyesi. Ama bu dünyada kral. Tüm bu olayların üzerinden on dokuz yıl geçiyor. Kal-El artık genç bir prens. Annesi babası da tüm krallığın başına geçmişler. Adil, huzurlu bir yönetim sunuyorlar. Bir tane büyük yasak var sadece. O da büyü. Kriptonlara zarar verebilecek temel şey. Kraliyet ailesinin özellikle de Kal-El'in yakın bir koruması var. Bruce, bir şövalye. Özellikle büyüyle münasebetli kişileri yakalamakla sorumlu. Bugün de o görevlerinden birine gidecek. Robinler isimli seyisler ekibiyle bir Banshee'yi saptamışlar. Banshee ses saldırısı ile ölümcül olduğu bilinen bir tür hayalet. Onu buluyorlar. Kadının adı Dinah. Ana evrendeki Black Canary. Bir Banshee olmadığını söylüyor. Kraliyet ailesiyle bir derdi bulunmadığını ekliyor. Bruce yine de onu gözaltına almak zorunda olduğunu söylüyor. Fakat Dinah çığlığı basıyor. Bu saldırıda Bruce'un paramparça olması gerekiyordu. Zaten kadın da nasıl hala hayatta olduğunu soruyor ona. Bruce da şaşkın şekilde bilmediğini söylüyor. Kadın ikinci saldırıyı yapıyor. Yine hafif yaralı atlatıyor. Kadın üçüncüyü yapacak ki Kal-El süper hızla orada bitiyor ve ağzını tıkıyor. Tutsağı kaleye götürüyorlar. Kaleye döndüklerinde Kal-El ailesine Banshee'yi yok yere aldıklarını, kadıncağızın hiçbir şey yapmadığını söylüyor. Haksız buluyor ailesini. Aile ise son Kriptonlular olarak önlem almak zorunda olduklarını söylüyorlar. Kal-El henüz suç işlememiş kişileri güçleri yüzünden suçlu görmenin doğru olmadığını savunuyor. Kısa bir tartışmadan sonra Kral ve Bruce dışarı çıkıyorlar. Burada Kral Jor-El, Bruce'un çığlık saldırısından kurtulmasının nedenini anlatıyor. Bruce'un annesiyle Kral Jor-El yasak aşklı bir gece geçirmişler. Bruce aslında Jor-El'in oğluymuş. Bruce'un oğlu olduğu için kendisinden sonra tahta geçmesini istiyor. Bruce şaşırmış halde ne diyeceğini düşünüyor ki kralın tam gözüne bir ok giriyor. Birkaç dakika öncedeyiz. Kaleden çok uzakta Oliver isimli bir okçu var. Lantern yüzüğü taşıyan biriyle konuşuyor. Oliver uzaktan namertçe atış yapma konusunda vicdanen rahatsız. Yüzüğü taşıyan kişi de dünyanın ancak böyle kurtulabileceğini söylüyor. Oliver'ın atışı kralın tam gözüne isabet ediyor.
Kryptonlu aile olayın şokunu yaşarken Şövalye Bruce yeni öğrendiği babasını ve korumakla yükümlü olduğu kralını kaybetmiş olmanın verdiği hışımla okun geldiği yöne doğru ilerliyor. Yeşil Adam'ı aradıklarını söylüyor. Krallık Yeşil Adam lakaplı birinin uzun süredir krala suikast planladığını biliyor ve onun peşinde. Bruce'un yanında Alfred var. Bir ok daha geliyor ama Bruce havada yakalıyor oku ve çok ötedeki Oliver'ı yarı Kryptonlu gözleriyle tespit ediyor. Yakaladı bile. Oliver'ın kolu gitti. Şimdi düşman krallıktayız. Fırtınalar Krallığı. Konstantin Yeşil Adam'la konuşuyor. Yeşil Adam Jor-El'e olan suikastin başarılı olduğu konusunda Konstantin'i bilgilendiriyor. Bu sırada Kral Jefferson çocuklarıyla yıldırım ve hava kontrolü konusunda çalışmalar yapıyor. Konstantin Jor-El'in ölümünü haber veriyor. Kral Jefferson bu durumdan memnun ama Konstantin değil. Çünkü öngörü ona ait olmasına rağmen çok düşünmeden, öngörüyle ilgili kafa yormadan harala gürele hareket ettiklerini düşünüyor. Kral Jefferson büyücü bir kral. Ailesi de öyle. Jor-El'in krallığında büyü kabiliyetli olan herkes yasaklanıyor ve ortadan kayboluyor. Bu da Jefferson'ı uyuz ediyor. Krypton krallığında durum tartışılıyor. Ordunun generali Waller saldırı istiyor. Dul kraliçe sakin olmaktan yana. Kal-El ve Alfred de suikastin kaynağına dair kesin kanıt olmadıkça komşu krallığa saldırılmasını istemiyor. Şövalye Bruce ise görevini yerine getirmediği için yıkılmış durumda. Ayrıca kendini bir uzaylı olarak görüyor artık, ucubeymiş gibi hissediyor. İlk defa korku hissediyor. Şimdi Amazon adasındayız. Wonder Woman ve Zala dövüş idmanı yapıyor. Bu evrende Kara Zala olarak geçiyor. Kal-El'in kardeşi, kuzeni değil. Louis de bu hikayede Amazonlu bir prenses ve Kryptonlularla Jefferson Krallığı arasında barış sağlamaya çalışan bir arabulucu. Onlara özellikle tabii Zala'ya kötü haberi vermeye gelmiş. Zala haberi duyunca önce yıkılıyor. Sevgilisi olan Diana'ya hoşça kal diyor ve krallığına dönüyor. Wonder Woman Lois bir savaş çıkmasından endişe ediyorlar. Kal-El, Harley ve Bruce zindandalar. Kal-El Oliver'ı sorgulayacak. Harley burada Bruce'a Kryptonlu ailenin sınırlarının çok zorlandığını söylüyor. Her an savaş çıkmasından endişe ediyor. Ayrıca Harley burada tutsak tutulanların hiçbirinin suçlu olmadığını söylüyor. Önlem amaçlı alınmalarının doğru olmadığını savunuyor. Oliver, Kal-El'e hiçbir şey söylemeyeceğini net bir şekilde ifade ediyor ve hemen onu öldürmesini istiyor. Kal-El ise Oliver'ın düşündüğünün aksine bir katil olmadığını anlatıyor, onu öldürmeyecek. Kral Jefferson'ın kalesindeyiz gece vakti. Bir gürültü patlıyor. Kral çocukların odasına koşuyor. Bu Zala. Prens Jacob'ı, kralın oğlunu gökyüzüne çıkarmış. Çocuk ona meydan okuyor. Ciğerlerine yağmur dolduracağım diye bağırıyor. Zala cevap veriyor. Hayır, doldurmayacaksın. Çocuğu gökyüzünden aşağı bırakıyor. Prens Jacob'ın ölümü.
O gece Krypton ailesinin kalesinin yakınlarına gökten bir şeyler düşüyor. Bruce ve Alfred incelemeye gidecekler. Tabii bir tek onların ilgisini çekmemiş bu gökyüzü olayı. Metal Adamlar Birliği. Ana evrende Doktor Magnus adıyla geçen bir bilim insanı tarafından üretilen yapay zeka birliği bu aslında. Bu hikayede ise Magnus topraklarının şövalyeleri olmuş. Onlar da bu gökten düşen şeyin peşindeler. Yolda kendi krallığına dönen Zala ile karşılaşıyorlar. Zala'ya burasının Magnus toprakları olduğunu ve burada ne aradığını soruyorlar. Zala kafasını kaldırıyor. Yakında Magnus toprakları olmayacak diyor ve tüm şövalyeleri ısı saldırısıyla, yumruklarıyla, süratiyle, elleriyle parçalara ayırıyor. Lois Amazonlara bu sefer de Prens Jacob'ın ölümünü haber veriyor. Kral Jefferson'la görüşüyorlar. Jefferson Krallığı ile Amazonlar dostlar, politik ve ekonomik olarak birlikteler. Kral Jefferson bir savaşa gidildiği için onların desteğini istemeye gelmiş. Prens'in ölümünden Zala'nın sorumlu olduğunu da aktarıyor. Diana buna inanmıyor ve Kryptonların krallığını ziyarete gidiyor. Annesi gitmesini istemiyor ama Amazon adasını terk ediyor Diana. Kraliçe Hippolyta ise savaş çıkarsa Jefferson'ların yanında olacaklarını söylüyor. Birlikteliklerini güçlendirmenin mutluluğu ile kral ülkesine gidiyor. Denizin ortasında Zala karşılıyor onları. Geminin önündeki büyük dikmeyi kullanarak kral elektrik saldırısını yükseltiyor ve Zala'ya dev bir darbe indiriyor. Zala gözden kayboluyor. Gemidekiler onu ararken geminin gövdesini parçalayarak çıkıyor meydana. Kral gemiyi boşaltma emri veriyor ama Zala çok hızlı. Kral vücuduna saplanan bir kalas parçası ile yere yığılıyor. Supergirl uzaklaşırken kral son nefesiyle Konstantin'e dönüyor ve prensesi korumasını, Kryptonların bu dünyayı ele geçirmesine izin vermemesini emrediyor. Magnus topraklarındayız. Bruce ve Alfred metal adamlara yapılan kıyımı görüyorlar. Gökyüzünden düşen her neyse artık meydanda yok. Ama bir parça kalmış. İncelemeye gidiyorlar. Ki Bruce birden fenalaşıyor. Kriptonit. Bruce gerçeği Alfred'e anlatacak ki Alfred zaten bildiğini söylüyor ve anlatmaya başlıyor. Şimdi biraz geçmişe gidiyoruz. Alfred krallığın geçmişini anlatıyor. Anlıyoruz ki Kryptonlu aile bu bölgeye düştüğünde bölgenin kralı ve kraliçesi Thomas ve Martha Wayne'miş. Kryptonlu aile gözlerden uzak yaşıyorlarmış. Bir gün bir yanardağ tehlikesi oluşuyor. Kryptonlu çift krallıktakilerin bu tehlikeye karşı nasıl hareket etmeleri gerektiğine dair bir plan hazırlıyorlar ve Lex Luthor isimli kraliyet temsilcisine veriyorlar. Lex Luthor bu bilgiyle bu çiftin kralın gözüne gireceğini düşünüyor ve bilgiyi krala ulaştırmıyor.
Yanardağ patlıyor ve Kryptonlu çift bilginin kraliyete ulaşmadığını fark ediyor. O güne kadar hep sakladıkları süper güçlerini kullanmak zorunda kalıyorlar ve tüm krallığı kurtarıyorlar. Lex Luthor da gerçek ortaya çıkınca krallıktan sürülüyor. Kryptonlu çiftimiz Wayne kraliyetiyle yakın dost oluyorlar. Teknolojiyi, refahı, zenginliği getiriyorlar kraliyete. Fakat dostluktan ileriye giden bir gecede Jor-El ve Martha Wayne'in yakınlaşması sonrasında Bruce Wayne dünyaya geliyor. Thomas Wayne gerçeği bilmesine rağmen Bruce'u kabulleniyor ve ailenin dostlukları kaldığı yerden devam ediyor. Zala da bu dönemde Kryptonların kızı olarak dünyaya geliyor. Her şey barış içinde giderken bu durumu kabullenmeyenler de var. Bunlardan birisi de Kral Jefferson. Kryptonları şeytan tohumu olarak görüyor, dolayısıyla onlara güvenmiyor ve ölmelerini istiyor. Bir gün bir seyahat esnasında kraliyet konvoyuna bir saldırı oluyor. Yeşil renkli enerji saldırıları ile konvoy yerle bir oluyor. Anlaşılıyor ki Lex Luthor krallıktan sürüldükten sonra yeşil bir meteora denk gelmiş ve ondan çıkan enerji ile Lantern Joker haline gelmiş. Yani Yeşil Adam. Saldırı sonrası Thomas Wayne ölüyor. Martha Wayne ise son nefesiyle Alfred'in şahitliğinde kraliyeti Kryptonlu çifte bırakıyor. Böylece kral ve kraliçe oluyorlar. Tekrar günümüze geliyoruz. Alfred Bruce Wayne'e gerçekleri anlattıktan sonra farklı olmanın, uzaylı ya da insan kötü bir şey olmadığını, korkmaması gerektiğini öğütlüyor ve şimdi bir kral gibi ayağa kalkma zamanı diyor. Zala babasının cenazesine iki gün sonra gelmiş. Sorulduğunda her yerde yeşil adamı aradığını söylüyor. Harley Quinn'leyiz. Okun fırlatıldığı ormana gitmiş. Orman cadısı Ivy ile buluşuyor. General Waller ormanı yakmak istiyormuş. Harley bu bilgiyi iletiyor Ivy'ye. Krypton krallığını koruma konusunda anlaşırsa ormandan orduyu uzak tutacağını söylüyor. Ivy Quinn'e aşık. Savaşa girmek istemiyor ama onun için kabul ediyor. Orman o anda Diana'yı hissediyor. Önünü kesiyor. Amazonlar Jefferson'larla dost olduğu için Diana'yı düşman belliyor orman. Diana çekilmesini emrediyor Ivy'ye. Ortam geriliyor. Wonder Woman koca bir ağacı kırıp Ivy'ye indiriyor. Ivy bitkilerle onu kilitliyor. Diana'yı bitkiler tutamıyor. Ivy zehirli mantarlarla beynini çürütmekle tehdit ediyor onu. Tam kavga kopacak ki Quinn araya giriyor. Tamam, ikiniz de aşırı korkutucusunuz. Diana burada ne arıyorsun diye soruyor. Diana durumu izah ediyor. Zala ile buluşacak ve ona zarar vermek niyetinde değil. Ağacın gürültüsü ve tüm bu bağrışmalar bir Kryptonlu için çok rahat duyulabilecek seviyede. Zala ve Kal-El olay yerine gelmişler. Ortam sakinleşiyor. Konuştuklarında Zala kimseyi öldürmediğini söylüyor. Diana duygularında etkisiyle bu konuyu çok sorgulamıyor. Ve yaklaşan savaşta Zala ile birlikte olmaya karar veriyor. Bruce ve Alfred döndüler. Bruce Kryptonite'i alıp Kal-El'in yanına gidiyor. Zor da olsa durumu izah ediyor. Kardeş olduklarını. Ayrıca bu toprakların gerçek kraliçesinin soyundan geldiğini. Kal-El duraksıyor. Beze sarılı Kryptonite'i açığa çıkarıyor ve onu Bruce'a saplıyor. Bruce, Bu dünya artık bizim. Meydan okuyabilecek kimseyi riske atamam. Gökyüzüne çıkıyorlar ve Bruce'u yere gömüyor. Kısa bir süre sonra iki köylü ölmekte olan birini buluyorlar. Kadın adama soruyor, bu da kim? Adam cevap veriyor, bu Batman. Halk Bruce'a bu ismi takmış. Aslında onu çok sevmiyorlar, sihirle ilgili insanlara çektirdiği eziyetlerden tanıyorlar. Ama bu iki köylü yine de ona yardımcı olacak. Öncelikle onu yaralayan taşı çıkarıyorlar. Batman kendine geliyor ve saraya gitmemeliyiz diyor. İkili onu kendi evlerine götürmeye karar veriyorlar. Yolda adam kadına sesleniyor. Şefkatim bir gün sonumuz olacak, Martha Kent. Jefferson'ların topraklarında artık lider Prenses Jennifer. Burada anlaşılıyor ki Bruce Wayne, Robin ekibinden Timothy Drake'i ajan olarak Jefferson'ların kalesine sokmuş. Constantine bunu baştan beri biliyormuş aslında ama sanki bilmiyormuş gibi sürekli Timothy'ye bilgiler veriyormuş ve Jor-El'in ölümünü engellemeye çalışıyormuş. Öngörüsünün savaş getirmesini istemiyormuş. Ama bir noktaya kadar başarılı olabildi. Yeşil Adam Jor-El'i öldürdü. Ve şu an sevdiği kral da hayatta olmadığına göre savaş kaçınılmaz. O yüzden Timothy'nin de manası kalmadı. Prenses Jennifer gerçeği öğrenince Timothy'yi oracıkla öldürmek istiyor ve yıldırımı çakıyor. Ama Constantine vicdana geliyor ve onun salı verilmesini sağlıyor. Timothy kalesine dönüyor ve olanları anlatıyor. Zala'nın kraliyet ailesi üyelerini öldürdüğünü de aktarıyor. Zala yine kabul etmiyor. Aile durumu kendi içinde tartışmak istiyor. General Waller burada önemli bir detay veriyor. Diana ile Zala'nın aşkı çok güçlü. Eğer Amazon kraliçesi Hippolyta ölürse ve yerine Diana geçerse Amazonlar Kryptonlarla ittifak yaparlar fikrini kraliçeye aşılıyor. Tekrar Konstantine'deyiz. Büyü yapıyor ve Etrigan'ı çağırıyor. Etrigan ne istediğini soruyor. John cevap veriyor. Senden bir şey istemiyorum. Bağlı olduğun insandan istiyorum. Bağlı olduğu insan Ra's al Ghul. Al Ghul hemen konuya giriyor. Savaşa dahil olmak istemediğini, Konstantin için suikast birliğini devreye sokmayacağını söylüyor önden. Ama Konstantin ondan birilerini öldürmesini istemiyormuş. Tam aksine birilerini canlandırmasını istiyormuş. Kral Jefferson ve oğlu. Kralın bedeninde koca bir delik olduğu için mümkün olmuyor ama oğlunu canlandırabilecek. Fakat karşılığında bir şey istiyor. Bu sırada Kal-El Amazonları ziyarete gidiyor. Derdi kraliçeyle konuşmak. Savaş öncesi gerginliği olmasına rağmen kraliçeyle anlaşmak istiyor. Onu bir grup Amazonlu karşılıyor. Düşmanları olduğu için biraz gerginlik oluyor ama Kal-El savaşmak istemiyor. Kraliçe herkesi sakinleştiriyor. Yavaş yavaş Kal-El'e yaklaşıyor ve kılıcını saplıyor. Büyülü kılıç. Kal-El kendinden geçiyor ve tutsak düşüyor. Büyülü kılıç onu güçsüz kılmış. Gerçeklik ipine bağlı. Zala'nın kimseyi öldürmeyeceğine gerçekten inanıyor. Savaşı durdurmak istiyor. Ve Lois'e bunu söylüyor. Ama Lois her şey için çok geç olduğunu söylüyor. Amazonlar yola çıktı bile. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.